Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hitman Absolution birinci bölümü çekeceğiz. Ben Sertaç.
Ben Onur. Bugün sizlere Hitman birinci bölüm yeni serimize başlıyoruz.
Yeni serimiz hayırlı.
Hayırlı olsun.
Evet. Şimdi hemen geçelim. Ee, bizim adamımız bu herhalde.
Evet.
Hemen Türkçe'ye çevireceğim arkadaşlar. Çok kolay. Ayarlarından çevirebiliyorsun. Ee, evet.
Arkadaşlar birinci bölüm ben sizlere sunacağım. Ee, Sertaç şu an gitti. Şu an ben birinci bölümü sunacağım. Sertaç da ikinci bölümü. Geçelim.
Ee, evet, şimdi ayarlara girelim. Options, text language, Türkçe, yes. Evet, Türkçe yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yeni oyundu. Biz biz oyunu bitirdik arkadaşlar bu arada.
Yeni oyun.
Zor mu? Kolay yaptık.
Normal olsun.
Normal.
Normal tabii ki de herkesin seçtiği, istediği normaldir.
Yani biz ikinci göre oynadığımıza göre zor da seçebilirdik de normal olsun yani. Normal. Kesinlikle.
Evet, ilk bölümü merak ediyorum. Biz oynamıştık.
Bitirdik hatta.
Ha, ama hatırlamaya çalışıyorum. Evet, bir villayı soyuyorduk.
Aha.
Evet, bir villayı soyuyorduk.
Adam e, evet bir videoyu bir videoyu soyuyorduk.
Villa, villa. <laughs>
Ben e, üstümü değiştireceğiz mi? Değiştirelim mi? Üst değiştirme de var.
Evet, tabii ki de ee, yoksa kaparlar.
Oyunda üst değiştirme de var. Üst, oyunda üst değiştirme var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi personel contract. İlk bölümü ben geçeyim istersen Onurcuğum.
Tamam. İstersen yok, hayır, gerek yok, gerek yok.
Bekleyin lütfen.